Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırından taze taze çıkan She-Hulk'u inceleyeceğiz. Öncelikle oyunculuk tercihleri hakkında konuşalım. Bence Tatiana Maslany çok iyi bir oyunculuk tercihi. Zaten kendisi Orphan Black'te bilenler bilir 7 farklı rolü oynuyordu. Ve o sene Emmy'de ödül almıştı en iyi kadın oyuncu rolünde. Bu rolde ona gerçekten çok yakışmış. Şimdi dizide beğendiğim tarafları söyleyeceğim, beğenmediğim tarafları söyleyeceğim. Yani en azından ilk bölüm için beğendiğim tarafları söyleyeceğim, beğenmediğim tarafları. Beğendiğim olarak ben renklerin tercihini çok beğendim. Yani Hulk nasıl diyeyim, yeşile döndüğü için genelde yeşil tonları dizide çok kullanılmış. Bence çok hoş olmuş. İkincisi Tatiana Maslany'nin kameraya bakıp izleyicilerle konuşması aşırı tatlı bir ayrıntı. Aşırı estetik durmuş dizide. Üç olarak karakterin avukatlık yapıyor olması gerçekten çok uyumlu olmuş Hulk'la. Çünkü Hulk da kendini savunuyor. Avukat da karşısındaki vekilini savunuyor. Bence bu açıdan çok uyumluydu. Sadece şunu beğenmedim. Dizide böyle hani motivasyon konuşmalarını sanki biraz fazla uzatmışlardı. Bence aksiyon sahnelerini daha fazla uzatsalardı daha güzel olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben böyle düşünüyorum. Bir de bence Hulk baştan beri kadın olmalıydı. Bunu biraz feminist bir yaklaşım olarak göreceksiniz. Kusuruma bakmayın. Ama erkek kütlesiyle kadın kütlesi, yani erkek gücüyle daha doğrusu kadın gücü aynı değil. Erkekler bize göre daha hani güçlü varlıklar. Güçlü derken kas gücünden bahsediyorum. Akıl olarak bilmiyorum. Ben kadınların daha akıllı olduğunu düşünüyorum. Her neyse. O yüzden de bence her zaman Hulk'u oynayanın kadın olması gerektiğini düşünüyorum. She-Hulk da bence kadın rolüne çok yakışmış. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.